Öncelikle yedi yaş ve üstü çocuklar ile yetişkinlere tamamen ücretsiz olarak herhangi bir sosyal güvence aramadan ağız diş muayenesi, panoramik röntgen çekimi, dolgu, kanal tedavisi, diş çekimi ve diş taşı temizliği hizmetlerimiz bulunmakta. Hastalarımız kliniğimize başvurularını sadece telefonla yapabiliyorlar.
Temiz, çok güzel bir yer.
Genel olarak burası çok güzel. Ee, çocuklarımız da çok severek geliyorlar.
Doktorlar çok ilgi ve alakalı. Bu e, hizmeti sunan Büyükşehir Belediyesi Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederiz.
sıfır üç yaş ve altı on iki yaş grubundaki erkek çocuklarına bu sünnet işlemini uygulamaktayız. Tamamen sıhhi bir ortamda sünnetlerimizi yapmaktayız. Şu ana kadar e, ailelerden çok bu konuda e, büyük beğeni aldık, e, memnuniyet aldık. Biz e, halkımıza, Antalya halkına hizmet etmekten gurur duyuyoruz.
Özelden hiçbir farkı yok bence. Burası da aynı özel gibi. Hani ilgileri, alakaları gerçekten güzel.
Parayla özel yere gitsen bundan daha değer olamazdı. Burası daha değerli olduğunu söyleyebilirim. Yani her şeyin para olmadığını bilmemiz gerekiyor. Gerçekten mükemmel bir hizmet.
Muhittin Bey'e bu desteklerinden dolayı, yardımlarından dolayı, halkla iç içe olduğundan dolayı Muhittin Böcek'e tekrar tekrar çok çok teşekkür ediyoruz.
Hemşireler geliyor, doktor geliyor, tansiyonuma bakıyorlar. Şikayetlerimi anlatıyorum.
Evimi temizliyorlar, yıkıyorlar, çamaşırımı yıkıyorlar. Ben Muhittin Böcek'e çok teşekkür ederim. Sağ olsun, var olsun.